Merhaba, bugün sizlere bir event hakkında bilgi paylaşımı yapmaya geldim. Bu bizim minik dromamızı eğittiğimiz, onu mezun ettiğimiz ve ait olduğu yere gönderdiğimiz hikayesi olan bir event idi. Yalnız ben event'ta oyunun nasıl oynandığını anlatmayacağım. Çünkü çok basit ve göstergeleri hemen anlaşılıyor. Hani neyin nerede olduğunu çok rahat biliyoruz. Ben daha çok Anaxa ile olan, Yaçin'le olan konuşmalarımızdan bahsedeceğim. Bu arada telaffuzum yanlış olabilir. Bunun için kusuruma bakmayın lütfen. Ben bu oyunu çok severim. Eğlenerek oynadığım bir oyun. Ancak Türkçe kaynağı yok. Özellikle bu videoları daha çok bu event'ı oynadık ama bu ne anlatıyordu? Skip attım, geçtim diyen insanlar mutlaka olur. Ben de onlar için eğlencesine bir meraklısına serisi başlattım. Böyle event hikayelerinden falan söz edeceğim. Mümkün olduğunca kısaca anlattığım, event'ta neler yaptığımı, hangi seçenekleri seçtiğimi gösterdiğim bir video. Burada minik alıntı kısımları var. Bu yavru dromamızla olan minik anılarımızın olduğu bir kısım. Onları okumak isterseniz onları çevirip ekledim. Yani kendim anlatmadım. Çünkü ben videolarda konuşmaya henüz alışık değilim. Ve zaten bu meraklısına serisini de alışmak için başlattım. Daha liste dışı paylaşacağım. İzlerseniz, severseniz çok mutlu olurum ve umarım bu videolar sayesinde birazcık daha video hazırlamaya alışırım ben de aynı şekilde. Eleştiriniz, söylemek istediğiniz bir şey olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca sizin sevimli dromalarınızdan bahsetmek isterseniz onları da yazabilirsiniz. Teşekkür ederim. Şimdi videoya geçiyoruz. Henüz Amphoreus'a geçmediğim için ben önce Early Access ile haritamı hani erken erişim sağlayacağım. Ki bu etkinliği oynayabilirim. Bu etkinlik çok tatlı. Ana hesabımda oynamıştım. Bir gün Amphoreus'ta gezinirken Anaxa ile karşılaşıyoruz. Ona bir selam veriyoruz. Tabii ben o sırada EADS tuşlarını karıştırıyorum. Her zamanki gibi. Anaxa'nın bize anlattığına göre bir zamanlar 8 dağ Okhema'nın girişine dizilmiş. Ve bu 8 dağ yüzünden insanlar zorluklar çekmiş, tarımda ve diğer alanlarda maddi güçlük yaşamış, büyük bir dramı ortaya çıkarmış. Ardından bir tane droma ortaya çıkmış. Bu küçük dinozorumsu bineklerimizden söz ediyoruz. Ve dağlardan 7 adedini yok etmiş. Geriye sadece Kepale'nin üzerinde durduğu dağ kalmış. Kepale'nin bulunduğu dağ yani. Anaxa'nın dromaları sevmesinin 270 sebebi varmış. İyi ki hepsini saymadı. Dağlardan da büyük olmaları bu sebeplerden biriymiş. Yani böyle o kadar seviyor. Peki Anaxa görünen dromalardan daha büyüklerinin varlığına inanıyormuş.
Yani şu anki dromaların eskilere göre daha küçük olduğuna inanıyormuş. Belki de bu yumurtadan, yani elindeki yumurtadan ultra kocaman devasa bir droma yavrusunun çıkacağını düşünüyormuş. Yani yavru çıkacak, büyüyecek ve o dağlardan da büyük dromalardan birine dönüşecekmiş. Buna inanıyormuş. Ve işi varmış ve işi olduğu için yumurtayı bize kilitliyor, gidiyor ve bir şey olursa Yaçin'e sormamızı istiyor. Bir zaman sonra yumurta çatlıyor, içinden minnak, çok sevimli mor bir dromacık çıkıyor. Ve biz bu dromayla ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ona yemek veriyoruz ve sonrasını bilmediğimiz için Yaçin'e haber veriyoruz. Yaçin bizim yeni bebişimizi muayene ediyor ve biz de o sırada hani ufaklık hakkında konuşuyoruz. Ailesini falan soruyoruz. Ne yazık ki ailesi bir görevde hayatını kaybetmiş. Ve bu minnoş Yaçin'in söylediğine göre diğerlerine göre daha zayıfmış ve daha fazla çalışması gerekiyormuş. Ve biz tuhaf bir şekilde bu ufaklığın söylediklerini anlayabiliyormuşuz. Ve neden bu ufaklığı anlayabildiğimizi Yaçin'e soruyoruz ve Yaçin onunla özel bir bağımız olduğunu bize söylüyor. Yani işin sonunda da bu şeyin babası oluyoruz ve onun kas gücü, zeka ve bu nasıl çevrilir? Karizma, böyle seçkinlik, yani iyi bir görüntü, hani akıllı bir görüntü açısından geliştirmeye başlıyoruz. Ve sınav öncesi ufaklığı birazcık eğitiyoruz, rahatlatıyoruz, mutlu ediyoruz.
Sınav kaosunun arasında biz yine Anaxa ile karşılaşıyoruz ve bizim tercümemizden pek hoşlanmıyor. Ayrıca bizim ufaklık birazcık ondan çekiniyor. Çok normal. Anaxa ilk baktığında ona ürkütücü <laughs> geliyor muhtemelen. İşin sonunda acaba büyüyünce bu ne olacak diye düşünmeden edemiyoruz. Ve Anaxa'nın 20. planından biriymiş bu ufaklık galiba. Böyle anladım.
Sonunda minik dramamız azıcık büyürken hani ve herkes onu tebrik ederken biz Beast King, yani kendine bu canavarların kralı adını veren biriyle tanışıyoruz. Bu adam bir çeşit canavar topluluğu üyesi ve bu canavar topluluğu hatta ana hikaye görevinde, Phainon'la beraber yaptığımız bir görevde bize eşlik eden o devasa dromaların bulunduğu topluluk. Ve bizim ufaklık bu adamın ilgisini çekmiş belli ki ve böyle çok büyük, çok iyi bir droma olacağına dair umutlar besliyormuş. Genelde bu Beast King dromaların tercümanlığını yapsa da bizim ufaklığın ne söylediğini anlamıyormuş. Biz de bu konuda <laughs> tercümanlığını yapıyoruz ufaklığın onunla konuşması için. Ve bizim droma en iyi droma olacağını falan ima ediyor. Umarım olur. Ama ne yazık ki bizim dromamız bir anda miniş bir hale geliyor ve küçülüyor. Anaxa ve Yaçin ile biraz tartıştıktan sonra zaman gücünün dengesiz olmasından kaynaklanan bir hastalık yaşadığını düşünüyoruz. Yani belki böyle bir şey vardır diyor Anaxa. Ancak bunun bir kusur değil, Oronyx'in bir lütfu olduğunu da düşünüyor Anaxa. Yani bunun bir güç olduğunu düşünüyor. Tedaviden ziyade bu gücü kontrol etme becerisi olabileceğini düşünüyor Anaxagoras. Biz de buna destek olmaya karar veriyoruz. Ufaklığımız daha da kendini geliştirsin ve bu zaman gücünü kullanabilsin.
Anaxa, Yaçin ve biz eğer bir kek yere düşseydi onu eski haline geri döndürüp döndüremeyeceğini ölçtüğümüz küçük bir deney yapıyoruz. Bizim ufaklık tabii ki de eski haline döndürebiliyor. Hatta biraz abartıp keki hücrelerine <laughs> kadar ayırıyor. Yani suya, una falan dönüştürüyor. Tabii bizim ufaklık bu dönüştürmenin sonunda panik yapıyor ve endişeleniyor. <laughs> Tabii bize de eğitimimize devam etmek kalıyor. Bizim dramamız depresyona girip dursun. Biz de onu neşelendirmeye çalışıyoruz. Çünkü sınav dönemi stres demektir. Hepimizin yaşadığı, bildiği, alıştığı bir durum <laughs> bence bu. Dramamız da böyle hissettiği için onu banyoya götürüyoruz. Böyle dertlere arındılan bir banyo suyu varmış da biz onu oraya götürüyormuşuz. Bunun ardından da onunla biraz dertleşiyoruz.
Konu bir anda onun ödül konuşmasını tasarlamasına gelse de aslında onu anlıyoruz, teselli etmeye çalışıyoruz. Benim seçimlerim pek teselli verici olmasa da böyle bir küçük anekdot araya giriyor. Canavar Kralı, ya bu isim ne ya? Canavar Kralı bizi buluyor ve bizi büyük bir Droma ile tanıştırıyor. Bizim küçük Droma'ya diyor ki hadi bize katıl, bizimle beraber sen de görevlere gel. Seninle beraber görevlere gidelim, senin gücün etkileyici. Buna imada bulunuyor. Belli ki bizim gücümüzden çok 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 etkilenmeye devam etmiş. Böylece biz de bunu denemeye karar veriyoruz. Ama ne yazık ki sınavın ardından tam her şey yoluna girecekken bizim Droma kocaman, koskocaman bir Droma'ya dönüşüyor ve depresyona girip kaçıyor. Çünkü çok korkuyor, üzülüyor. Hani ben bu gücü kontrol edemiyorum, ben asla beceremeyeceğim moduna giriyor. Biz de onun peşinden gidip onu teselli ediyoruz. Tekrardan büyümeye çalışması için, gücünü kontrol edebilmeye çalışması için destekliyoruz. Biz onu teselli etmeye çalışa duralım. Bize bir mektup ulaştırılıyor ve bu mektupta bu seferlik bizi yanına alamayacaklarını söylüyorlar. Tabii yine bizim moralimiz bozuluyor. Bizim ufaklık ergenlik krizlerinde olduğu için <laughs> sürekli morali bozuluyor. Yerim onu. Neyse, böylece ne yapacağımızı düşünürken Beast King'den güzel bir haber alıyoruz. Bize bir staj teklifinde bulunuyor. Hani grup gitmiş ama o buralarda sonuçta ve Oronyx'in gücünü düzgünce kullanmayı başarabilirsek onu yine de topluluğa, işe, yani ait olduğu ortama almaya karar verdiklerini söylüyor. Ve biz de Oronyx'in gücüyle sınavları geçiyoruz.
Tüm bu sınavların, koşuşturmanın, tantananın ardından biz en son sınava geliyoruz. Bu sınavda çok ağır yükte olan taşları taşımamız gerekiyor. Elbette ki bunu başarıyoruz ve sınavı geçmiş, topluluğa katılma hakkını kazanmış oluyoruz. Hatta bizim ufaklık bize veda hediyesi olarak bir adet toprak veriyor yememiz için. Biz başta yemek istemediğimizi falan söylüyoruz. Çünkü toprak yiyemeyiz, biz insanız. Ama ufaklık sadece bir şans vermemizi istiyor ve yediğimizde bunun bir çikolata olduğunu fark ediyoruz. Böyle de tatlı bir şekilde hikayemiz bitiyor.
Gider ayak Anaxa bize o Droma'nın Kepale'nin üzerine kurulduğu, 8 dağdan 7'sini indirdiği hikayeyi tekrar anlatıyor. Yani bunu anmak güzel oluyor. Biz de bu hikayeyle beraber oturup düşünüyoruz ki umarım bizim ufaklık başını belaya sokmaz. Bence çok çok şirin bir hikayeydi. Oynaması çok keyifliydi. Okurken de eğlenmiştim. Anlatırken de eğlendim. Kusurlarım varsa affola. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler.